Çekilin, çekilin. Ah.
Bu yaptığın tam Alman eziyeti Ulviye bize. İş saatinde sırası mı?
Evet Davut, sırası. Böyle pislik içinde nasıl oturuyorsunuz?
Eziyet vallahi. Şimdi bir müşteri gelirse anne.
Gelsin, ayıp bir şey yapmıyoruz. Temizlik.
Oh. Oh.
Galip, bakma öyle yüzüme. Çabuk içeriden getir yatağını, yorganını buraya.
Tamam yenge.
Dikkat et tertip, fare çıkabilir.
Ha? Fare mi dedin? Fare mi varmış orada?
Oh baba böyle böyle.
Halt! Yapma öyle elinle. Hiç hoşlanmam.
Olur ama Davut, bu pislikte her şey olur. Rezalet.
Oo, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Dankeschön Dilek. Gelsene bak ne güzel köpürttük öyle yumuşak yumuşak.
Güzel konuştum kop. Çarparım şimdi, patlatırım ben seni.
Yenge nereye koyayım bunu?
Aa, bu ne?
Çıkar şunu, çıkar çıkar.
Nasıl yatıyorsun bunun içinde Galip be?
Pis anne, hiç yıkanmıyor ki.
Haftada bir ters yüz yapıyorum yenge.
Tüh!
Fare çıkmaz mı bunun içinden Davut? Bak!
Tüh kalıbına. Bir şey gördün mü?
Var bir tıkırdı içeride amca.
Ne? Tıkıtı mı dedin?
Kaynıyor baba böyle böyle.
Öl! Yapma böyle böyle.
İğrenç!
Fare mi var?
Gelme sakın Dilek.
Çok korkarım.
Çabuk orada ne varsa getir buraya Galip.
Korkarım yenge.
Tüh, senin kalıbına. Hadi oğlum sen gir içeri.
Yok baba, hoşlanmam ben.
Oo, kolay gelsin. Temizlik mi var?
Fare var Hüseyin amca.
Fare mi? Ana.
Hoş geldin gözüm.
Hoş bulduk ustam. Ben de şöyle bir uğradım.
Sen de korkar mısın Hüseyin amca?
Ayıp be. Delikanlı adamlarsınız. Yeğenim fareden de korkulur mu? Sizi mi yiyecek?
Ah, rica etsem şöyle bir bakar mısınız Hüseyin Efendi?
Bakarız yenge, niye bakmayalım? Fare ne yapar adama? O senden korksun. Hani nerede fare?
Bravo vallahi gözüm.
Tebrik ederim Hüseyin amca. İzlanda karşısına çıkacak ilk on bir gibisin vallahi.
Vur vur illesin.
Sopa vereyim mi Hüseyin amca?
Aa, şamata yok.
Her an çıkabilir Dilek, gelme.
Ölmüş bu usta.
Ölmüş.
Ha, ölmüş mü?
Ölmüş ölmüş.
E, gelme üstüme. Uzak dur gözüm. Aman hoşlanmam.
Ay gözüm görmesin.
Allah Allah. Ya amma yaptınız, korkacak bir şey yok ya. Fındık faresi fındık. Ceset ceset.
Mahsus mu yapıyorsun gözüm? Getirme şu pisi. Hoşlanmam dedim.
Ben de hoşlanmam amca.
Sarıl bana Dilek yumuşak yumuşak. Sen de korkarsın çünkü.
Aa, ne yapıyorsun tertip? Aa.
Ya bakın şu telefona biriniz hayrınıza, müşteri arıyor. Geçi geç.